Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tığ işi bir örnek çalışması göstereceğim. Şöyle yakından göstereyim. Birçok yerde kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Her örgüye uyabilecek bir model. İnce şallık iplerden, ince tüysüz olanlarından sadece ipim var ve ben 5 numara tığ el alışkanlığı herhalde incesini de kalınını da 5 numarayla rahat örüyorum. O yüzden kendi elinize göre ve ipinize göre bir tığ seçerseniz için seçenekler ve örgü daha güzel olacaktır. Ama ben yine de 5 numarayla yaptım. Hazırsak hemen başlayalım. Zincir çekerek başlıyorum. Ben 47 tane zincir çekeceğim. Ama örneğim 21 zincir ve katlarından oluşuyor. Başlangıçları ve bir üst sıraya çıkışıyla beraber iki örnek yapacağım. 47 zincire denk geliyor. O yüzden şimdi 47 zincir çekelim. 47 tane zincir çektikten sonra tığımın başını dolayacağım hemen. Trabzan yapacağım ikili ama hemen geri doğru sayıyorum zincirlerden. 1, 2, 3, 4. zincirin içerisine batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Hemen yanına yandaki zincire bir ikili trabzan daha. Şimdi 5 tane zincir çekeceğim. 5 tane zincirden sonra alttan 2 zincir sayıyorum. 1, 2 zincir sayıyorum, atladım. Üçüncüsüne sık iğne ile sabitliyorum. Bir sık iğne yaptım. Tığımın başını doladım. Sık iğneden sonra yine 2 zincir daha sayıyorum. 1 ve 2. Üçüncüsüne batırdım. Bir tane ikili trabzan. Aynı yuvaya zincirin içerisine tam 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve de 5. Şimdi tekrardan 2 zincir daha sayıyorum. 1, 2, üçüncüsüne batıramadım. 1, 2, üçüncüsüne bir sık iğne ile sabitliyorum. Aynısını tekrar yapacağım. Tığımın başını doladım. 1, 2 saydım. Üçüncüsüne battım. 5 tane İkili trabzan yapıyorum. 3, 4 ve de 5. 2 zincir sayıyorum. 1, 2, üçüncüsüne sık iğne ile sabitledim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Alttan yine 2 zincir sayıyorum. 1, 2, üçüncüsüne battım. 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Yan yana her birine bir zincire denk gelecek. 2, 3, 4 ve aynı işlemi tekrarlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2 tane saydım. Üçüncüsüne battım ama tığımı dolamadan da sık iğne yapacağım çünkü. Bir sık iğne yaptım. Tığımı doladım. 1, 2 saydım. Üçüncüsüne trabzan yapıyorum. Tam 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2 saydım. Üçüncüsüne sık iğne ile sabitledim. Tığımın başını doladım. 1, 2 saydım. Üçüncüsüne 5 tane daha trabzan yapıyorum. Aynı zincirin içerisine. 2, 3, 4 ve de 5. Şöyle göstereyim tekrardan. Ne durumda? Şimdi 1, 2 sayıyorum. Üçüncüsüne sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Doladım. Alttan zincir saymaya devam ediyorum. Hemen 2 zincir sayacağım. 1, 2, üçüncüsüne battım. Ve 3 tane trabzan yapıyorum. Bir üst sıraya döneceğim. 2 ve de 3. Şimdi bir üst sıraya dönüyorum. Çevirdim örgümü. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımın başını doladım. Şimdi burada yaptığım 3 tane trabzanım vardı. Bunların en sonuncusuna geliyorum. Üzerine bir trabzan yapıyorum. İlk ikiye atladım. Sonuncusuna geldim.
Yanındaki zincire 3 tane daha trabzan yapıyorum. 1, şuraya gördüğünüz gibi 2, 3. Toplam 4 tane oldu. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu yapmış olduğum yarım dairenin tam ortasına 5'liydi zaten. 3. trabzanın üstüne bir tane sık iğne ile sabitledim. Tığımı doladım. Burada arada yaptığım sık iğnenin üzerine aynı şekilde 5 tane trabzan yapacağım. Altta yaptığım gibi bir yarım daire de buraya yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi beşincisine, ortada üçüncüsüne sık iğne ile sabitledim. Burada yaptığım gibi burada da ortaya sabitledim. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımın başını doladım. Aynı şekilde yapacağım. Zincirden başlıyorum. 3 tane zincire trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincire trabzan yaptım. Bir tane de ilk trabzanın üstüne yapıyorum buradaki dörtlüden. Bir tane de ilk trabzanın üstüne yaptım. Şimdi araya 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Doladım. Son trabzan üstüne bir tane yaptım. Ve zincire 5 tane yapıyorum. 3 tane daha yapıyorum. <laughs> 1, beşli zincirin üstüne, oradan karıştı. Bundan sonrası aynısını tekrar edeceğim. Sıraya döndüğümüzde devam edelim. Şimdi sıranın sonuna geldim. Son dörtlümü de yaptım. Buradakiler gibi aynı. Şimdi 2 tane zincir yapıyorum. Kenarı düzleyeceğim. Tığımı doladım. Hemen zincirin üstünden bir tane trabzan yapıyorum. Kenarı düzledim. 2 zincirle döndüm. Döndükten sonra bir tane zincir çekeceğim. Bu sık iğnenin, yani alttaki trabzanın üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Burada bir yuva olsun diye. Bundan sonra 5 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımı doladım. Trabzanların sonuna geliyorum. En sonunda bir tane yapıyorum. Son trabzan üzerine bir trabzan yapıyorum. Ve zincirin üzerine 3 tane yapıyorum. 1, 2, 3. 5 zincir.
Bu yarımlar bir tane yarım dairem var. Bir yarım dairemin tam ortasına 3. trabzan üzerine sık iğneyle sabitledim. 5 zincir daha. Tığımı doladım. Zincirin içinden başlıyorum trabzan yapmaya. Bir trabzan, 3 tane yapıyorum. 2, 3. İlkine bir tane tutturuyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. 4. Zaten bunlar artık anladınız, kaydırmalı gidiyor. Şimdi 5 zincir. Ortadaki 5 zincirin ortasına bir tane sık iğneyle sadece tutturuyorum ve 5 zincire devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yarısını yaptım artık motifin. Aynı işlemi bu tarafa tekrar edeceğim. Doladım. Buradan devam etmiş oluyorum. Sonuna geldim ve zincire 3 tane trabzanla devam ederek aynı şekilde sırayı tamamlıyorum. Şimdi sıranın sonuna geldim. 5 zincir çektim. Burada başında yaptığımız gibi yapacağız. Şu zincire sabitleyeceğiz. Döneceğiz. Ve 1, 2, 3 tane zincir. Bu sabitlediğimiz sık iğnenin üzerine trabzan yapıyorum. 1 ve de 2 buraya sabitliyorum. Yani şu yaptığımız yarım dairenin de yarısı olmuş oldu. Bundan sonra tekrar 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5 zincir yapıyorum. Geldim. Sondaki trabzan üstüne bir tane yaptım. Hemen zincirlerin üzerine 3 tane daha yapıyorum. 2, 3. Bu sefer araya 2 zincir çekiyorum. Sanırım tek 2 zincirli yerimiz burası. Doladım. Karşı boşluğa atladım. 1, 2, 3 ve bir tane de hemen kenarına 4. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya bakın şöyle göstereyim. Bu yarım dairenin başlangıcını yapacağız. Yani ilk yarım dairesini yapacağız. Buraya sabitledim. Tığımı doladım. Ortaya 5 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Sık iğneyle de tutturduktan sonra 5 zincir. Şimdi bu tarafta yaptığımın aynısını da bu tarafa yapıyorum. 5 zincir yaptım. Trabzanın sonuna atladım ve yanına 3 tane ile devam ediyorum. Sıranın sonuna geldim. Sonuna yarım daire yapmayı unutmuyorum. Başında yaptığım gibi sadece burada dönüş zincirim olduğu için 2 trabzan yapmıştım. Burada 3 trabzan yapıyorum. Alttaki sık iğneye döndürdüm. Bundan sonra aslında ilk sıranın aynısını yapacağız. Sadece ilk sırada 2 tane başlamıştık. Şimdi bu sırada bir tane var ortada. Bu hani benim örneğim küçük olduğu için bir kaymalı gittiğinden sıranın aynısını ilk sırayı da yapacağım. Zaten hemen şurada görünce anlayacaksınız aynısını olduğunu. Döndükten sonra hemen bir zincir yapıp şuraya ortaya, hani ilkine bir sık iğne yapıyorum bir üste yuva olabilmesi için. Bundan sonra tığımı doladım. Şuradaki sık iğnenin üstüne bir tane yarım daire yapıyorum. Beşli 1, 2, 3, 4, 5. Zincire sabitledim. Şimdi 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir doladım. Daha doğrusu ilkinin sonuncu trabzan üstüne bir tane yapıyorum. Bir trabzan, 2, 3 ve bunun da ilk trabzan üstüne yapmış oluyorum. 4. Şimdi alttan gelelim bakalım. Şimdi tabii buradaki şuradan başlamış olduk. Bu örneğin yarısından başlamış olduk. Ve ilk sıramızın dörtlüsü aynı şekilde gidiyor. Sıra daha uzun olduğu için hepiniz bu fark etmek daha kolay olacak. Aynı işlem. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buraya sabitledim. Zincirin üstüne sabitledikten sonra sanırım tel şekilde bir saniye şurayı tekrarlayalım. Tığımı doladım. 2 tane yarım daire yapacağım. Bu 2 tane sık iğnenin üzerine. Yani şuradakilere.
1, 2, 3, 4, 5. Ortaya sabitliyorum. Tek farkı altta zincir üstüneydi. Burada örnek üstüne geliyor. O yüzden bu sırayı tekrar gösteriyorum. 1, 2, 3, 4 ve de 5 zincire sabitledim. Bundan sonra 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 doladım ve hemen ortaya dörtlüyü ilk ve sona birer taneye sabitleyerek 4 tane trabzanı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, zincire sabitledim. Tığımı doladım ve 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Sonuna sabitliyorum. Çevirdim. 1, 2, 3 zincir çekeceğim. 3 ve buraya hemen ilk, yani alttaki gibi tekrar bir yarım daire daha, şu örneğin yarısını yaptığımız için yapıyorum. 2 tane trabzan, 1, 2, ortaya sabitledim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir doladım. Hemen ilk yarım daireye önden başlayarak trabzanlardan 1 zincire 2, 3 taneyi yaptım. Bir tanesini alttaki trabzan üzerine yapıyorum. İpimin ucu da karıştı şurası. Araya 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi artık ikinci sıradayım. Şuradayım. Tekrarlıyorum. Burada açılmaya başlıyor aynı şekilde. Doladım. Hemen sondaki trabzana bir trabzan. 1 ve 3 tane 1, 2 trabzan daha. Bir saniye şu. Şimdi gördüğünüz gibi tekrardan 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5 ortasına sabitledim.
Şu artık yarım orta yapıyorum. Bir yarım daire daha. 1, 2, 3, 4, 5 ve bunu sabitliyorum. Bundan sonrası zaten hani tekrar modele geçiş kadar gösterdim. Aynı örnek devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi baklavalar açılacak. Ortada da küçük baklavalar kalacak. Ben devam edeyim örneği. İlerlemiş halini görün. Daha ileride nasıl duracağını. Ondan sonra tekrar görüşelim. Şöyle tamam bırakayım ki böyle daha net gösterebileyim. Bence her türlü örgüde kullanabilir. Ne yapmak isterseniz olur, uyar diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle göstereyim. Alt böyle biraz da kalsın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.